Saliha Veysel İlköğretim Okulu öğrencileri resim sergisi açtı. Öğrencilerin çalışmaları büyük beğeni topladı. Bodrum'un Kızılağaç Mahallesi'ndeki Saliha Veysel İlköğretim Okulu öğrencilerinin Görsel Sanatlar Öğretmeni Aslı Kaya eşliğinde bir yıl boyunca yaptıkları resimler sergi haline getirildi. Bodrum Kalesi'ndeki Haluk Elbe Sanat Galerisi'nde açılan sergideki çalışmalar büyük beğeni topladı. Serginin açılışına Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Avukat İlknur Ülküm Seferoğlu, İlçe Milli Eğitim Müdürü Aslan Korkmaz, Yarımada'nın farklı okullarından okul müdürleri, öğretmenler, öğrencilerle yerli ve yabancı turistler katıldı. Sergiye bir adet çalışmasıyla katılan 14 yaşındaki Gülnihal Anter isimli öğrenci Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Görsel öğretmenimle beraber Aslı Kaya ile birlikte geldik. Aslı Hoca okula geldiği günden beri bize çok destek oldu. Hayal gücümüzü geliştirmemize yardımcı oldu. Bizim kendimizi fark etmemize yardımcı oldu. Çoğu arkadaşımız bu resimle ilgili hiçbir şey yapamazken Aslı Hoca sayesinde kendimizi fark ettik ve şu anda resimle ilgili başka düşüncelerimiz var. Aslı Hoca bize görmekle bakmak arasındaki farkı öğretti. Bize hayal gücümüzü nasıl geliştirebiliriz, bu resimleri nasıl çizebiliriz, görsel teknik öğretti. Kendisine bize bunları öğrettiği için çok teşekkür ederim.
14 yıldır Bodrum'un farklı okullarında ücretli öğretmenlik yapan Görsel Sanatlar Öğretmeni Aslı Kaya ise şu ifadeleri kullandı.
Öğretmenlik benim için gerçekten çok kutsal bir meslek ve bu yolda kendime çok inanarak öğrencilerimle beraber bu yolda yürümenin ve sonuçta böyle güzel sergiler açmanın büyük bir mutluluğunu, derin bir mutluluğunu yaşıyorum şu an. Bu sene yani birinci dönemde başladım. Burası biliyorsunuz Kızılağaç'taki bir köy okulu. Öğrencilerimizin daha önce resim öğretmeniyle çok fazla bir hani çalışmaları olmamış. Müdürümüzün ricasıyla ben bu okula geldim. İki dönem boyunca çalışmalarımızda öğrencilerimle beraber dört çizgide yürüdük aslında. Bunlardan bir tanesi bakmak ve görmek, ifade özgürlüğü, yaratıcılık ve hayal gücüydü. Atölyemizdeki çalışmalarda öğrencilerimi her zaman özgür bırakmayı tercih ettim. Önce düşünmeye çalıştık, sonra baktık ve beraber gerçekten iyi şeyler yapabileceğimize inandık. Yani öğrenciyle benim hani ikimiz aynı anda inandığımız zaman çok güzel sonuçlar çıkabileceğini zaten onlara söylemiştim. Bizim şu anda 120 tane resim çalışmamız var. Öğrencilerimize 260 tane öğrencimiz var.